Gaziantep İl Müftülüğüne müracaat ederek Müslüman olmak istediğini belirten Kamerunlu kadın gerçekleştirilen ihtida merasiminde kelime-i şehadet getirerek Müslüman oldu.
Eşhedü en la ilahe illallah
Ashhadu an la ilaha illallah.
ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh.
Ashhadu anna
Enne Muhammeden
Muhammadan abduhu ve rasuluhu.
abduhu ve resuluh. Sizler elhamdülillah İslam'ın hak bir din olduğunu bu kelime-i şehadetle ikrar ettiniz. Müslüman oldunuz.
5 yıl önce Türkiye'ye gelen ve Gaziantep Üniversitesi'nde 3 yıllık eğitimini tamamlayarak mezun olan 28 yaşındaki Kamerun vatandaşı Andree Perpetue, Müslüman olmak istediğini belirterek İl Müftülüğüne başvuruda bulundu.
وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Resul-i Ekrem Efendimiz Muhammed Mustafa'ya salat ve selam olsun. Okunan ayetler Rabbimiz Teala'nın insanlığa rahmet, bereket, hidayet kitabı olarak gönderdiği Kur'an-ı Kerim'den ayetlerdir. İslam dini tevhid dinidir, vahdete dayalıdır. Hepimizin bildiği o İhlas suresinde Rabbimiz Teala kendisini şöyle tanıtır. Kul huvallahu ahad. O Allah ki birdir, tektir, eşi yoktur, benzeri yoktur, ortağı yoktur. Onun ne oğlu vardır, ne de kızı, onun benzeri ve dengi asla yoktur. Hayırlı mübarek olsun inşallah. Çok kıymetli anlar.
Aynen.